Erkek.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Duru'nun doğum günü hediyesini sizlere göstereceğiz. Birlikte doğum günü hediyesini açacağız. İşte doğum günü hediyesi. İşte Duru, işte kedisi.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Gayet
Ben seni ne zaman buldum görmedim.
keyifliler.
Ah! Şu. Bak ben şunu açayım.
Şimdi ben de bilmiyorum. İlk defa sizlerle bir bunun nasıl açıldığına bakacağız.
Aha. Yırttım.
Dur bir tane.
Yırttım.
Hop.
Aha. Burada su dolduruyor.
Öyle mi?
Evet.
İçinden.
Bak bunları ne yapacağız biliyor musun? Şuraya alalım. Ayıralım.
Tamam. Yedinci.
Neymiş?
Bu yedinci parçaymış.
Anne daha açılmıyor.
Tamam. Açılmadan açmayalım.
Şurasını açacağız.
İçinde toz var. Burasını mı açacağız?
Evet.
Ha.
Şarj mı yapacağız önce? Acaba?
Bilemiyorum. Şarjı mı yok acaba? Bir kullanım kılavuzunu okuyalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, biraz okuduk, araştırdık. Ondan sonra sizinle videomuza devam edelim dedik. Şimdi kutudan çıkan bütün malzemeleri sırasıyla yerleştiriyoruz. Bu bir numara.
Anne ben
Dur, dökmüyoruz anneciğim, sakin ol. Şöyle iki numara. Şöyle üç numara. Sen göster bir tanem o zaman.
numara. Bu kaç?
Şu dört numara.
Dört numara.
Bu beş numara.
Beş numara.
O elindeki de yedi numara.
Yedi numara.
Yedi tane içerik var. On numara.
Hayır.
<laughs> Evet, kedimiz de bizi biraz özledi.
Ya kunduyla çek.
Aa, tam önümüze oturdu. Dur. Tamam, dur, dursun orada. Şöyle düzeltelim arkadaşlar.
Tamam.
Evet.
Ama burada kedi tabii.
Dursun, bir şey olmaz. Şimdi modumuzu düzeltelim anneciğim. Şurası sihir moduymuş. Evet, şimdi Duru suyu dökecek. Dök anneciğim.
Peki.
Yavaş. <gasps> Çok güzel. Evet, ışık yandı. Şimdi bu ses duyulduğunda ses tozunu kazana döküp çözdürmek için sihirli değnekle karıştıracağız. Bekle. Bekle. Hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi ses duyulacak. Orkestra sesi. Sonra ses tozunu kazana dökeceğiz.
Durdu.
Biraz önce duymuştuk. Bir daha ses gelecek mi ona bakacağız.
Geliyor.
Efendim? Evet. Evet. Şimdi ses tozumuzu dökeceğiz.
Ya ben açayım.
Sen dökeceksin tabii ki. Ben e, şunu bir koyayım tekrar.
Açayım mı?
Açabilir misin? Hepsini dökmeyeceğiz ama.
Kaç? Nasıl? Döktü.
Az bir şey dökeceğiz.
Ne kadar?
E, az bir şey dök. Dur. Birlikte dökelim.
Peki.
Tamam. Hadi karıştır biraz. Daha sonra da yapmak için arkadaşlar biz az bir şey döktük.
Bu bizim suyumuz biraz az oldu.
Pırıltı sesi ve beyaz ışık gelince evet, bekle anneciğim. O zaman diyor ki yıldızı kazana atın. Bunu biraz hepsini dökelim olmazsa.
Yıldızı. Olur. Gör. Ne yapıyorsun? Hı. Aa, değil, değil, değil.
Bakın.
Aa! Zaten böyle yapmamız gerekmiyor.
Gördünüz mü? Tamam.
Ne olur?
Şimdi yıldızı kazana dökeceğiz.
Böyle açacak. Sen.
Kedi de bakıyor.
Arkadaşlar. Anneciğim. Kızım bir şey olmaz. Az döküldü. Ama sen
Kedi niye?
Bir şey olmadı.
Başımıza bir kaza geldi arkadaşlar. <laughs> Duru kediyi atmaya, ittirmeye çalışırken kazandaki su döküldü. Biz de tekrar koyduk. Şimdi yıldızı atacaksın anneciğim.
Atayım mı?
At hadi bakalım.
Zaten oldu.
Evet. Evet, şimdi üç kere vur komutu geldi. Sen beş kere vurdun. Tamam. Diyor ki ee, sırada cıvıltı sesi ve sarı beyaz ışık tüy ve boynuzu ekleme zamanının geldiğini belirtir.
Niye ne zaman geldi?
Böyle bunu karıştırdın. Üç kere vurdun.
Bak bak ne yapıyor? Bak gibi gidiyor. Bak.
Evet. Şimdi dur.
Ne yapacağız?
Üç kere vur. Tamam.
Şimdi.
Şöyle bakın. Işık yandı. Işık yandığında tüyü ekleme zamanı geldiğini belirtir diyor.
Ya ben ekleyeceğim.
Öyle açabilecek misin?
Masa gidiyor.
Hı. Gitsin anne. Bir şey olmaz. Evet, tüyü ekleme zamanı. Tüyü ekledik. Dur. Ne diyor?
Şöyle.
Ee, çözündürün diyor. Çözündü mü? Tamam.
Çözüldü.
Ee, tekrar tık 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 dediği zaman vuracağız kazana. İyice çözündür, karıştır. Evet arkadaşlar, kazanımızın içi bu şekilde görünüyor. Sesi, fokurtuyu duyuyorsunuz. Duru hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyor. Tamam, yorulma. Yavaş yavaş karıştır. Evet, komut geldi. Tık tık tık. Tamam. Kazana vurdun artık. Bırakacaksın ya komut geldiğinde.
Ne yapacağım?
Kenara koyabilirsin. Ee, şimdi
Anne doğanlar çıkacakmış ha.
bekleyeceğiz. Bahar sesleri ve pembe mavi ışık gökkuşağı çiçeğini ekleme zamanının geldiğini belirler. Gökkuşağı renkleri pembe, beyaz ışık, pembe, mavi ışık. Gökkuşağı çiçeğini ekleme zamanını belirtir diyor.
Bu mu?
Evet, bakalım bizimkisi hangisi?
Bu muymuş?
Evet, bu anneciğim. Gökkuşağı çiçeği buymuş.
Evet, çiçeği Duru açtı. Evet, gökkuşağı çiçeğini ekledik. Çiçeği kazana alın ve sihirli değneğinizle karıştırarak çözündürün. Harika. Wow, değişik bir şeyler oluyor arkadaşlar. Çok eğlenceli.
Aa, ne oluyor?
Wow.
Bu ne?
Buhar gibi bir şey oluyor. Kötü bir şey de değil. Böyle bu şekilde.
Ne yapacağız şimdi?
Bekliyoruz, karıştıracağız çözünene kadar.
Anne. Bir şey oldu.
Ne diyor? Üç kez, e, ne diyor? Üç kez vurun. Vurma sesi geldiğinde üç kez vuracağız. Anneciğim, çözündü, ses geldi. Tık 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 diye vurabilirsin şimdi. Yavaş. Bak üç kere nasıl tıklatılır anneciğim?
Anne.
Evet. İki kere tıklattı yine. Duru hiçbirinde üç kere vurmadı arkadaşlar. Hep başka e, sayıda vurdu. Şimdi altıncı kristal mücevher. Kristal sesi ve mor ışık kristal mücevheri ekleme zamanının geldiğini belirtir. Ama bir dakika. Kristal sesi ve mor ışık diyor. Karıştırdım.
Yo.
Tamam.
Mor.
Şimdi ışık mor yanınca
Mor.
evet geldi canım.
Artı.
Onu ekleyeceksin.
Allah.
Sesleri duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama arada böyle alttan sesler geliyor. O seslere göre komutları takip ediyorsunuz. Evet, kristal mücevheri ekledik. Evet, sihirli değnekle karıştırın. Sihirli değnekle karıştırın. Duru Hanım. Karıştır.
Sen neden ayakta duruyorsun?
Ben seni çok güzel görün diye, rahat hareket edelim diye ayakta duruyorum. Yavaş. Bence karıştı. Şimdi üç kez vuracağız yine Duru. Durucuğum.
Aa!
Duru yine üç kez vurmadı arkadaşlar. Yine sayısı belli olmayan.
Bir kere mi?
Sen vallahi yedi kere falan vurdun herhalde bu defa. Evet, kağıt hışırtısı sesi ve turuncu ışık isim parşömeni eklemede zamanının geldiğini belirtir.
Sarı ışık.
Sihirli Mixi bebeğine vermek istediğiniz ismi parşömen kağıdına yazınız diyor.
Nerede?
Bu kağıdı açacaksın. Ne ismi vermek istersin? Hiç düşünmedik bunu.
Ne isim benim anne?
Ne istersin anne?
Bıcırık.
Bıcırık. Güzel bir isim. Hiç düşünmeden Bıcırık'ı seçti.
Anne.
Bakalım. Anneciğim.
Yo.
Şimdi ona isim yazacağız.
Anne.
Efendim.
Ee, kartopu olsun mu?
Ama kar topu, kar tanemiz var bir tane. Karla ilgili. Yeter.
Kartopu. Kartopu.
Bıcırık istiyorsan bıcırık koyalım.
Bıcırık.
Kar topu istiyorsan kar topu koyalım. Sen bilirsin.
Sen hangisini daha çok beğendin?
E ben bıcırığı daha çok beğendim.
Ben de ne o?
Ne o?
Kare. Kare daha çok.
Kar mı?
Bıcırık.
Bıcırık mı? Emin misin?
Evet.
Bıcırık.
Bıcırık yazdık.
Bıcırık.
Evet. Şöyle gösterelim. Bıcırık. Evet. Duru şimdi e, oyuncağın ismini belirlediğine göre atabilirsin kazana ve karıştırabilirsin.
Bunu, bunu.
Evet. Karıştırıyorsun. O eriyecek.
Bu şey ettik bunu ya.
Boşa mı ettik annem? Neden?
Kazana dökmeyecektik.
Kazana dökecektir. Komut geldiğinde yine kazanın kenarına üç kere vuracağız.
Üç.
Karıştırmaya devam et.
Ya bu erimiyor.
Heh, komut geldi bak. Komutu da duymuyor Duru hiç. Üç kere vurabilirsin. Wow! İlk defa üç kere vurdu. Dur bakalım. Sihirli sürpriz. Diyor ki. Ee, ay yanlış yere tutuyormuşum arkadaşlar. Okurken daldım. Evet. Bu aşamada elinizi ya da sihirli değneği kazanın içine sokmayın. Evet. Değneğimizi çıkarıyoruz artık. Sonra diyor ki kazandan büyük miktarda gerçek sis yükselir. Hatta sihirli miksi bebeğinin sesler çıkarmaya başladığını bile duyabilirsiniz. Yaklaşık yarım dakika sonra sihirli miksi mucize gibi kazandan belirir.
Bu.
Tebrikler. Üç kere bir daha erimedi.
Bu şey erimedi.
İstersen biraz daha karıştırıp üç kere vur. San-, tan-, sanırım tamamlanmadı. Karıştır anneciğim. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır.
Biter mi?
Heh, tık tık diyor. Bir daha yap bakalım. Tık tık de. Heh, tamam, artık ellemiyormuşuz, dokunmuyormuşuz. Bekleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bu videoyu çekerken yanlış modda çekmişiz.
Anne duman.
Ve bir saattir bunun olmasını bekliyoruz. Evet, çalışmaya başladı. Hafiften dumanları görüyorsunuz. Mixi geliyor. Bıcırık Mixi geliyor Duru. İnanmıyorum, yaptığımız hatayı anlatamam. <laughs> Tam bir saattir oyuncağın çalışmasını bekliyoruz. Buhar geliyor. Duru geliyor. İnanamıyorum, yaşasın. Mixi şimdi gelecek. Etrafa dağıtma da biraz buharı görelim ya. İnanamıyorum. Aa! Dudu, inanmıyorum. <laughs> Sihirli Mixi ıslanmış biraz. Çünkü biz bu kutuyu açarken bir sürü hatalar yaptık arkadaşlar. Alabilirsin.
Hepsi ıslanmış.
Of, bandı açacağız. Daha. Heyecan yaptık, inanamadık. Bekle anneciğim. Bekle, bandı çevir. Bandı çevirin derken bundan mı bahsediyor?
Al bakalım. Çok ıslanmış. Bütün sular buna gitmiş. İnşallah bozulmaz Duru.
Hemen ben ona bir havlu getireyim.
Bu peçeteyle silelim. Arkadaşlar biraz önce suyumuz dökülmüştü. Bütün su sanırım ayıcığa gitmiş.
Ne yapıyor?
Sesler çıkarıyor. Biz bunu bir silelim. Bütün hatalarla inşallah bu videoyu beğenirsiniz. Çok komik oldu gerçekten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz biraz öğrenelim. Tekrar bu oyuncaklarla nasıl oynanıyorsa onları size gösteririz. Yalnız şimdi ben benim bunu biraz kurutmam gerekiyor.
Neyle?
Öpüyoruz. El salla sen de. Oyuncağını da el sallasın.